Esnafımızı, ülkemizi ve bölgeyi etkisi altına alan bu virüsle ilgili esnaflarımızda önemli bir sıkıntı yaşamaktayız. Bu sıkıntıyı yaşarken tabii belirli bir yerde büyük marketlerde bir takım sıkıntılar yaşadık fiyat artışlarıyla ilgili. Ama biz hep şunu söyledik. Bizim esnafımızın hijyenik olarak, kalite olarak, fiyat politikası olarak her zaman büyük marketlerden bir adım önde olduğumuzu söylemiştik. Bu vesileyle bu ekonomik sıkıntıyı asgari seviyeye çekmek için alışverişlerimizi yerel esnaftan yapalım. Yerel esnafımızı mağdur etmeyelim, güçlendirelim. Ekonomiyi de ilçemizde kaynaştırarak hayata devam edelim diye düşündük.
Zor bir süreçten geçiyor ve kepenk kapatan esnaf, kısıtlamalarla yaşayan esnaf zaten ekonominin zor şartlarıyla mücadele ederken bir de böyle olağanüstü bir dönemi maalesef yaşamak zorunda kaldı. Dolayısıyla bu kapsamda bütün kurumlar, kuruluşlar elinden gelen tüm desteği esnafa göstermesi gereken bir süreç yaşadığımızı düşünüyorum. Bugün burada olma vesilemiz Ali Başkanımızın çağrısıyla yerel esnafı daha da güçlendirecek, yerel esnafımıza daha da fazla sahip çıkacak, alışverişimizi en azından Çerkezköy gibi ciddi potansiyeli olan ilçemizde yerel esnafımıza sahip çıkarak daha fazla hassasiyet göstererek buradaki esnafımızı kalkındıracak, güçlendirecek, ekonomiyi bu çerçevede dönüştürecek, çevirecek şekilde vatandaşlarımızdan bu noktada hassasiyet istemek, bir ricada bulunmak ve bunu bir farkındalık ortaya çıkarmak adına bugün buradayız. Umut ediyorum buradaki bu girişim hem Esnaf Odası'nın bütün kayıtlı üyelerine ve bütün Çerkezköy hemşehrilerimize bu noktada biraz daha farkındalık yaratmış oluruz. Zor bir dönem, zor bir süreç. Bugün uzun zamandan beri, 11 aydan beri kısıtlanma şartlarıyla masrafları devam eden esnafımıza biz de Çerkezköy Belediyesi olarak kısmen de olsa bir destek olmaya çalıştık. Tabii ki devletin de hükümetin de destekleri var. Ancak bunlar bugünkü esnafın yaşam koşullarında kesinlikle yetersiz. Dolayısıyla biraz daha desteğe, biraz daha sahip çıkmaya ihtiyaç var. Bugün sahip çıkma günüdür umuduyla buradayız. Ben bir kere daha katılan, destek olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
De büyük hipermarketlerdeki fahiş artışlar ülke gündeminde konuşuluyor son dönemlerde. Bununla ilgili Çerkezköy Belediyesi Esnaf Odası çalışma yapıyorsunuz mu başkanım?
Şimdi güzel bir soru.
Dün, Esin Hanım dün mü evvelsi gündü, zabıta müdürü beni aradı. Başkanım dedi, berberlerle, pardon kuaförlerle berberlerle ilgili hemen bana bir fiyat tarifesi at dedi. Kendisini hemen WhatsApp'tan attım. Demek ki denetim yapıyorlar. Bunu isteme ihtiyacı hissetti. Yapıldığını düşünüyorum. Yani çünkü benden tarife istedi. O tarifeye göre o meslek dallarında denetim yaptıklarını öğrendim.
Bir de başkanım şey olarak yani şimdi benzin istasyonlarında farklı farklı şeyler satılıyor. Fırınlarda satılıyor. Bununla ilgili sorun oydu başkanım. Yani denetimler yapılıyor mu?
Bununla ilgili de geçen
Hafta sonu özellikle 5'ten sonra açık oluyor ya mesela fırınlar. Yani bir insan dışarı çıktığı zaman özellikle istediği ihtiyacı karşılayabiliyor orada yani her türlü şey var. Mesela fırında sadece ekmek satılıyor ama fırıncı suyundan tut kaşar peynirine kadar hepsini tezgahına koymuş satış yapıyor başkanım.
Fevzi Paşa'dan bu konuda bir şikayet geldi. Kenan Bey yine aradım sağ olsun. Hemen adres istedi. Adres tespiti yaptım. Kendisine bildirdim. Yani zabıtayla bu konudaki çalışmalarımızda şu an bir sıkıntı yaşamıyorum.
Başkanım şöyle ilave edeyim müsaade edersen. Zabıtanın yani belediyenin marketlerdeki fiyatlarla ilgili sorumluluğu ve yetkisi etiket fiyatının kasadaki fiyatla birbirine örtüşüyor olmasını kontrol ediyor. Yani belediyenin buradaki sorumluluğu bu. Dolayısıyla biraz önce senin tarif ettiğin fiyatlardaki yükselmeyle ilgili, fiyat tarifeleriyle ilgili durum, özellikle marketlerle ilgili söylüyorum. Zaten ekmeğin fiyatı belli, gramajı belli. Fiyatı belli, gramajı odalar tarafından da belirlenmiş fiyatı zabıta sadece fiyat ve gramaj kontrolü yapar. Yani buradaki yüksek fiyat marketlerde biraz önce tarif ettiğin işte fiyat yükselmeleriyle ilgili ne belediyenin ne bu esnaf odasının bir direkt sorumluluğu yok. Burada Ticaret İl Müdürlüğü'nün bu fiyat dengeleriyle ilgili bazı yaptırımları var. Dolayısıyla buradaki kontrol mekanizmasının sınırını hem bizim doğru anlamamız hem de vatandaşın doğru anlıyor ve algılıyor olması lazım. Yani bugün 2 liraya satılan makarna 3 liraya da satılabiliyor. Ancak biz belediye olarak arkadaş sen bunu niye 3 liraya satıyorsun diyebilme kabiliyetimiz ve hakkımız, sorumluluğumuz yok. Burayı doğru anlayalım diye anlattım.
Yok başkanım şey olarak şimdi mesela yerel esnafa her zaman destek olmaya çalışıyoruz. Özellikle hafta sonunda gidiyoruz alışverişimizi oradan yapıyoruz ama yerel esnaf da 1 liralık şeyi de 3 liraya da satanlar da var. Bu işi kötü suistimal edenler de var. Yani bununla ilgili.
Yok, şöyle bir şey yaşadık Sayın Başkanım sağ olsun. Mesela kasaplarda bir sıkıntı yaşamıştık birkaç ay önce.
Evet, evet.
Bana 8-10 tane kasap geldi. Ya başkanım bize ceza kesildi, ceza kesildi diye. Baktım tespit bu sizin bahsettiğiniz olay. Yani fiyat tarifesi olmayan esnafa ceza yapılıyor.
Evet.
Tekel büfeleriyle ilgili kararın ben hiçbir tarafını anlayamıyorum. Anlamakta güçlük çekiyorum. Şimdi şöyle bir olay yaşandı biliyorsunuz. Hafta sonları kısıtlamalarıyla beraber tekel ürünlerine bir kısıtlama getirildi. Bir hafta sonunda marketlerde satıldı. Tekel büfeleri kapatıldı gibi bir şey yaşandı. Şu an hala eğer tekel bayi diye bir ruhsatlandırması varsa o esnafın kepengi kapalı. Neden kapalı? Hangi gerekçeyle kapalı? Hangi mantıkla kapalı? Pandeminin hangi konusuyla alakası var ben anlamış değilim. Kayıtlı ve ruhsatlı esnaf durumu sayısı belli. Biz onun bir çerçevede çizdik.
Belli bir kriter arıyorsunuz mu başkanım orada?
Efendim?
Kriter var mı?
Kriter yok. Ruhsatlı olan kahvehane, kıraathane zaten bütün isimlerini, ruhsat isimlerini belediye meclis kararında geçirdik.
Sadece ruhsat.
Hatta bir iki tane yarınki mecliste eksik kalan bazı bir iki ilave de olabilir. Yine aynı çerçevede dükkanı kapalı olan esnaf açısından. Dolayısıyla zaten esnafın kaydı sayısı belli. Burada biz sadece Çerkezköy Belediye Meclisi farklılığını bir kere de anlatmam lazım. Biz adlarını saydığımız kahvehane, kıraathane, kır bahçesi, çay bahçesi kıvamındaki Çerkezköy sınırlarındaki tüm işletmelere de 2000 lira bedel veriyoruz. Yani burada bir sosyal yardım hak eden, hak etmeyen diye bir ayrım söz konusu değil.
Kapalı esnaf.
Kapalı, bu kriterde kapalı esnafın tamamına böyle bir nakdi yardım alma iradesini ortaya koydu belediye meclisi.